Bizim duamızı belediye reisimiz çok güzel yaptı. Kabulünü Cenab-ı Hak'tan diliyoruz. Cuma günü icabet saati vardır. O saate denk gelir inşallah. Şimdi arz etmek istediğim husus şu. Biz asıl temeli bir Kasım'da atacağız. O bir Kasım'da temeli atmadıkça bu temellerin bir anlamı yoktur. Çünkü Nebi-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iki zümrenin salahı halkın salahı, iki zümrenin fesadı halkın fesadı buyuruyor. Birisi ümera, ikincisi ulemadır. Allah'ımız Enbiya suresinde Estağfirullah. Ennel arda yerithuha ibadiyes salihun. Yeryüzünün iktidarını salihlere bırakıyor. Biz her zaman salatü selamlarla yad ettiğimiz, ezanlarda, kâmetlerde, namazda, bütün vazifelerimizde İsmi Muhammedisinin geçtiği Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz devlet reisidir. Dört halife devlet reisidir. Meşayi ızamdan araştırmalara göre beş yüzün üzerinde devlet reisi vardır. Bu sebeple bizim bir Kasım'da atacağımız temel çok önemli. Şuradaki oturmayı bile eğer vakit geçirecek olursa zait kabul ediyorum ve israf kabul ediyorum. Her bir ferdimizi Allah için mesaj çekin, telefonlar açın, ne yaparsanız yapın, internetlerle, vesairelerle kardeşlerimize bizzat bizden duyurun. Bizden duyurun, bir Kasım'daki temel çok önemlidir. Şimdi bunun üzerinde çok konuşulur. Hacı Hasan Efendimiz hakkında konuşmaya gerek yok. Develi'de bir tanesine demişler ki, Hasan Efendi'yi tanır mısın? Onu demiş. Neyin gayrimüslimleri de bilir. O Allah'ın bir zamanın kutbu cihanıydı. Zaten biz bu memlekette yiyor, içiyorsak onun hürmetine yiyip içiyoruz. Bizim besmelemiz onun kapısından geçer.
Onun gönlünden, kapısından geçmeyen işlerin akıbeti de pek hayırlı olmaz. Çünkü Allah'ımız bunları yeryüzü iktidarında bir temel olarak, bir esas olarak kılmıştır. Hazreti Fatih'e bakacak olursanız Akşemseddinsiz değildir. Hepsinin bir Akşemseddin'i vardır. İnşallah bu seçimde buraya çok kıymetli bir zat gelmişti de biz diyordu zahiren çalışıyoruz ama batınen çalışanlarımız önemli. İnanın bu sözü değiştiriyorum. Batınen değil, caminin ismini de değiştiriyorum. Şimdi batinen çalışıyor denen Allah'ın dostları zahirde bizden daha çok çalışıyor ve gayret ediyor. Başarımızı iki şeye bağlıyorum ve çok önemli. Birincisi, men yettekillah yec'al lehu mahraca. Kim Allah'tan korkarsa Cenab-ı Hak ona çıkış yolu lütfeder. Bizim Meşayi İzam'la bir toplantımız oldu. Orada mübarek bir zat bir söz söyledi. Dedi ki kurtuluş mu bekliyorsunuz? Kurtuluş bekliyorsanız nasıl ki cuma günü, cuma günü camilerin taştığı gibi sabah namazında da eğer taşıyorsa o zaman başarıya ulaşırsınız. Bizim bir Kasım'da temeli atacak olan kardeşlerimiz, harç koyacak kardeşlerimiz bir kere farz olan taatler, farz, vacip, sünnet, müstehap bunları çok iyi talim edeceğiz. Edeple, erkanla, ahlakla son derece sünnet-i seniyeye ve adab-ı ilahiyeye riayet ederek başarırız. Aksi halde başarmamız zordur bizim. Kibirlerle, benliklerle, bunlarla başarmanın imkanı yoktur. Başarının sırrı tevazudur, alçak gönüllülüktür. Belki zahirde dik durulabilir ama batında Mevlana'mızın buyurduğu gibi, Mevlana'mızın buyurduğu gibi tevazu da toprak gibi olmadıkça başarıya ulaşamayız. Başarımız Allah'ımıza tam teslimiyettir, Habibine bağlılıktır. Evliyaullah'ın özünü ve sözünü, özüne riayet, özünden istifade ve sözlerine ve izlerine dikkatli olacaktır. Caminin ismini değiştiriyorum. Sebebi şu. Sevgili başkanımız çok güzel bir vurguda bulundu. O da Muharrem ayında tam Aşure günü.
Elhamdülillah bereketli bir gün. İnşallah seçimimiz de çok beratlı olur. Kafam hep orada. Gönlüm hep orada. Sizden özellikle istiyorum sünnet-i seniyeye riayetle. Bakın namazı kılacağız. Namazı kıldıktan sonra farzı kılıp kaçmakla kazanma olmaz. Tesbihatı yapmamakla kazanma olmaz. Ömerül Muhtar'ı tanıyacaksınız. Söz sözü getirir, çok konuşulur. Ömerül Muhtar secdeye kapanmayan gecelerini ihya etmeyenleri kendi içine kabul etmemiştir. Hazreti Fatih başarısını rahmetullah aleyh yetmiş evliyaullah'a bağlamıştır. Özellikle diliyorum son derece edepli ve erkanlı olmak mecburiyetindeyiz. Bu seçim çok önemli. Eğer bunda dilim ona bile varmak istemiyor, dilim ona bile varmak istemiyor. Ehlullah'ın gözyaşını görseniz siz öyle dertlenirsiniz ki onların bir derdi de bizim yaşantımız. Biz Allah için gayret gösterirken, çaba gösterirken neden Kur'an'ın edebiyle edeplenmiyor, neden sünnet-i seniyye ile mütesennin olunmuyor diye üzülüyor onlar. Gelin onları memnun edelim. Şu atacağımız temelde başkanımızın dediği gibi Hicri yılbaşı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kuba köyüne geldiler. Orada Kuba Mescidini kurdular. Bu caminin ismi Alemdar değil. Zaten utandım burada. Alemdar denince utandım. Biz kimiz? Anlatırım çok şeyler de inşallah özel bildiririm. Vakit de yok. Burada öyle kimseler var ki kazanmayı hiç düşünmeden bu davanın kutsiyetine inanarak gayret gösteren kimselerimiz var içimizde. Öyle sıralamada birinci, ikinci, üçüncü, beşinci yok. Allah için hizmet var. Bunu siz eski zamanlara göre ölçerek hareket etmeyelim. Bu dönem çok önemlidir. Bakın bizden bu kadar heyecanlı bir konuşma duymadınız. Ve bunu biz, işte kardeşlerimiz burada. Gittiğimiz yerde oranın dinamiklerini, o memleketin önemli olan insanlarını toplayarak konuştuklarımızı biliyorlar. Ama yine de kendimizi çok mesul kabul ediyoruz. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh İskenderiye'ye gönderilen ordunun muvaffakiyetinin geç oluşunu bir misvek sünnetinin ihlaline bağlar. Biz bunu dilimizle söylüyoruz da öz olarak, hareket ve yaşantı olarak onlara uymadıkça mümkün değildir. Hepimiz yediden yetmişe kadar hepimiz kendimizi şu hicri yıl başında Aleyhisselatu vesselam Efendimiz'e canımızla, malımızla, her şeyimizle, sahabenin fedake ebi ve ümmi ve nefsi ya Resulallah dediği gibi bu din uğrunda Allah'ın emrini tutmak için fedake ebi ve ümmi ve nefsi demedikçe başarının olacağını zannetmeyelim. Camimizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kuba köyüne geldikleri zaman ilk kurdukları mescid olmuştu. Şimdi inşallah Hacı Hasan Efendi Kültür Merkezi'nde de Safa Vakfımız olarak inşallah ele alacağımız bu. Onun açılışında da, onun açılışında da inşallah daha geniş olacağına inanıyorum. Çünkü bu çok alelacele bir durum oldu. Bizim ayarladığımız saat tabii gelenlerimizin durumuna göre, sizin iş hallerinize göre değişmiş oldu. Onu da Allah'ın izniyle çok güzel açacağımıza inanıyorum. Burada bizi asıl sevindiren camiler yapılır. Altın ve gümüşten de yapılır. Ama içindeki, içindeki cemaati düşünmemiz gerekir. Hacı Hasan Efendimizin meşayi kiramdan ayrı bir özelliği varsa buydu işte. O camilere er yetiştirmenin derdindeydi. O yetiştirmiş olduğu erlerin aynen onun çizgisinde, edebinde, ahlakında yürüyecek olursak başarı olacak. Hemen söylüyorum, camimizin ismi Kuba Camii olacak. Alemdar değil, ben haya ederim, utanırım. O zaman buranın manevi ismi Alemdar olacak. Şey, e, Kuba olacak inşallah. Ne yapalım? Başkanımız biraz daha evvel deseydi bunu, biraz daha evvel konuşsaydı. Elhamdülillah o tedrisatın tadını ve lezzetini alınca Cenab-ı Hak dilinden de öyle güzel sözleri zuhur ettiriyor. Hepinize teşekkür ediyor. Allah'ımız yapmaya muvaffak kılsın diyoruz. Bakın inşaatlarda şunu görüyorum. Geliyorlar, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Orada yapılacak dua yapmaya Allah'ımız muvaffak kılsın ve niyetimiz düzgün olsun. Niyetimiz düzgün oldukça, bak Reis-i Cumhurumuzun söylediği söz şu. Niyet hayır, akıbet hayır ya. Onun gibi olsun, bir gayret gösterin, bir çaba gösterin.
Yani bir edep var, bir erkan var, bir ahlak var. Herhalde oraya boşuna da oturmamıştır. Cenab-ı Hak cümlemizi yoluna muvaffak kılsın. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhu tayyibelerine, ehline, ashabına, peygamberanizam ve piranizam, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'den üstazımıza kadar gelip geçen meşayih kiramın ve burada bulunan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına El Fatiha. Duayı Esad Efendi yaptılar. Şimdi hemen biz temele inelim. De mescitlerimize niye gidelim? Bu bizim Kayseri müftümüzün de hemen bir cami açılışları var. Buyurun.